Çok uzaklarda, insanların ayak basmadığı, ağaçların gökyüzüne kadar uzandığı büyülü bir orman vardı. Bu orman ışıltılı orman olarak bilinirdi. Geceleri ağaçların yaprakları hafifçe parlar, rüzgarla birlikte melodiler fısıldanırdı. Bu ormanın derinliklerinde kimsenin göremediği küçük bir halk yaşardı. Orman perileri denirdi onlara. Bu periler çiçeklerin açmasını, derelerin şırıldamasını ve yaprakların dans etmesini sağlarlardı. Her perinin bir görevi vardı. Ama hepsinin gücünü aldığı tek bir şey vardı. Gizemli orman elması. Bu elmas, perilerin yaşadığı kristal çiçeği sarayının tam ortasında dururdu. Gündüzleri güneş ışığını, geceleri ay ışığını emer ve ormana yaşam verirdi. Ama bir gün her şey değişti. Bir sabah güneş ormanın üstünden doğduğunda hiçbir kuş cıvıldamadı. Çiçekler açmamış, yapraklar dans etmemişti. En çalışkan perilerden biri olan Puki, her zamanki gibi sabah görevine giderken bir tuhaflık fark etti. Renkler solgundu, hava durgundu. Kalbi kıpır kıpır oldu. Koşarak kristal çiçeği sarayına gitti. Tam ortadaki cam kubbenin altında olması gereken orman elması yerinde yoktu. Yalnızca küçük bir not vardı. Not da şöyle yazıyordu. Ormanın kalbi artık benim. Cesaretiniz varsa gölge mağarasına gelin. Karapof. Karapof yıllar önce ormandan kovulmuş, karanlık bir büyücüydü. Orman perileri onun kötü büyüsüne karşı koymuş, onu sonsuza kadar sürgüne yollamıştı. Ama görünüşe göre Karapof geri dönmüştü ve çok daha güçlüydü. Peri konseyi hemen toplandı. En bilge peri olan Nana şöyle dedi. Eğer elması zamanında geri getiremezsek ormanın ışığı sönecek ve Karapof tüm doğayı karanlığa boğacak.
Bunun üzerine Puki en cesur üç periyi daha yanına alarak elması bulmak için yola çıktı. Ekibindeki her perinin birbirinden farklı, güçlü olduğu tarafları vardı. Zuzu ışık büyüsünde ustaydı. Tommy hayvanlarla konuşabilen bir periydi. Mina ise sessiz ama zekasıyla parlayan bir mucitti. Dört peri yola koyuldu. Önce Fısıltı Vadisi'nden geçtiler. Burada rüzgar eski efsaneleri fısıldar ama dinleyenleri yoldan çıkarırdı. Zuzu büyülü bir ışık çemberiyle ekibi korudu. Sonra Ayçiçeği bataklığına geldiler. Burada Tommy'nin hayvan dostları onlara gizli bir yol gösterdi. Ancak bataklığın ortasında dev bir kurbağa ile karşılaştılar. Kurbağa konuşuyordu ve şöyle dedi: "Bu labirenti çözebilirseniz geçmenize izin veririm. Ama çözemezseniz sonsuza dek burada kalırsınız." Labirenti Minna zekice çözdü ve geçit açıldı. Sonunda gölge mağarasına ulaştılar. İçerisi zifiri karanlıktı. Ama Zuzu'nun ışık büyüsüyle yollarını buldular. Mağaranın en derin kısmında Karapof onları bekliyordu. Elmas karanlık bir küre içinde dönüyordu. Karapof güldü. "Bu elmas artık bana ait. Orman sonsuza dek benim olacak," dedi. Ama Puki cesaretle öne çıktı. "Orman paylaşmanın ve dostluğun yeridir. Senin karanlığın burada tutunamaz." Dört peri güçlerini birleştirerek ışık halkası büyüsünü yaptı. Karapof'un karanlık büyüsü geri püskürtüldü. Elmas serbest kaldı ve ışığı tüm mağarayı doldurdu. Karapof ışığın içinde kayboldu ve bir daha asla görülmedi. Periler orman elmasını saraya getirdiler. Işık tekrar ağaçları, çiçekleri ve canlıları canlandırdı. Kuşlar yeniden şarkı söyledi, kelebekler dans etti. Puki ve arkadaşları ormanın kahramanı oldular. Peri Konseyi onlara ışığın koruyucuları unvanını verdi. Ama onlar hala her gün görevlerini yapmaya, doğayı korumaya devam ettiler. Çünkü biliyorlardı, ışık cesaretle korunur ve sevgiyle paylaşılır.
Ve o günden sonra eğer bir sabah çiçeklerin bir anda açtığını, rüzgarın hafifçe şarkı söylediğini duyarsan, bil ki orman perileri hala orada.